Bu dünyadan gider olduk, biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua, bizim için hayır dua, kılanlara selam olsun, kılanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, söyletmeye dilimizi. Hasta iken halimizi, hasta iken halimizi, soranlara selam olsun, soranlara selam olsun. Hasta iken halimizi, hasta iken halimizi, soranlara selam olsun, soranlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, yakasız kefen biçile. Bizi bir güzel vecihle, bizi bir güzel vecihle, yuyanlara selam olsun, yuyanlara selam olsun. Sala verin kastimize, sala verin kastimize, gider olduk dostumuza, gider olduk Rabbimize. Namaz için üstümüze, namaz için üstümüze, duranlara selam olsun, duranlara selam olsun. Namaz için üstümüze, duranlara selam olsun, duranlara selam olsun. Aşık Yunus söyler sözü, aşık Yunus söyler sözü, yaş ile dolmuştur gözü, yaş ile dolmuştur gözü.
Bilmeyenler bilsin bizi, bilmeyenler bilsin bizi, bilenlere selam olsun, bilenlere selam olsun. Bilmeyenler neyi bilmez.